Evet, Lig 1 kadrosu 13-1 yapabildik abi. Hayırlı uğurlu olsun. 86 plus'lar yolladık bakalım. İlk pikimiz 88 geliyor maalesef. Evet, 2'den ne geldi? 88. Oo, Trafford. 94 açtı abi 2. Gerçi bu boştur değil mi ya? Statlara bakıyorum da statlar fena değil aslında. Eh deriz. Zenk. Haydi bakalım. 1 numara Tulis Joyce bomboş. 2 numara Sels bomboş. 3 numara Bowler bomboş. 4 Mitoma rezalet ötesi ve Haaland baba geliyor. Haftaya oynatmak istiyordum harbiden Haaland'ı. Premier Lig VL'si yapacağız haftaya ana hesapta. Aha Haaland. 2'den ne geliyor bakalım. Zeng Tarkovski boş. Zeng Bruno Fernandes 100K falan da herhalde. Bam Tulis Joyce. Bam Sels ve Saka. Hangisi daha pahalı? Saka mı Bruno mu? Neyse Saka'yı aldım. Şimdi ne gelsin? Bir 86 çarpı 10 daha geliyor. İki tane varmış bundan. Hadi be yap şovunu. Tune mi bu? Linton. Arkası. Oo, Declan'lardan Rice satılabilir hem de. Vay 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 vay. 1 milyon mu? Of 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 of. Direkt satarım direkt. Satılabilir. Tots garantiliği açıyoruz. Buradan bir tane daha Declan Rice rica edeceğim. Gel bakalım. Bir tane daha. Kimdir bu? Bowler. Iiii. Rezalet paket. Ümidi görse şu paketi oyunu kapatırdı tam şu anda. Şimdi beşli paket. Satılamaz. Şansı daha yüksek. 94 mü bu? Sels arkası yüksek olabilir abi. Hadi lan. Ya. Ya neden oğlum neden? Dayıcım seni kırmızıdan çektim. Neden geldin bir daha? Abi hayır ya. Baba şaka mı bu ya? Baksana gelenlere. McAllister, Saka falan. Hepsi var. Ah be abi ya.